Aydın'a nasıl hizmet ettiysem bundan sonra daha fazla hizmet edeceğim. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Alnım ak, başım dik. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiçbir şeyden de korkum yok. Ben bu, ben bu Aydın'ın karış karış dolaşmadığım yeri kalmadı. Yerin altında nerede hangi boru geçer, nerede ne geçer en iyi ben bilirim. Bravo başkanım. Bundan sonra yapacağımız hizmetleri de çok değerli milletvekillerimizin desteğiyle, sizlerin desteğiyle en iyi şekilde yapacağımıza inancınız tam olsun. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Helal olsun başkan.